Aa ben.
<laughs> Neden?
Bana göre ben.
Böyle havada geziyor. Berk beni günde beş kere arıyorsun.
Ne yapayım?
Ben burada partnerimi harcamayacağım. O daha cool.
Sen daha, sen öyle diyorsan. <laughs> Bu neyse bu arada.
<laughs> Neden? Ne? Hadi canım.
Açı, açıklama bu ama.
Hadi canım. <laughs> Şunu çevirip de.
Uf.
Oh.
Çok kilit.
Aa, çok kilit. Ya seninle de çok kolay ama ben ya.
Nilsu.
Ama bir dakika, benim cevabıma bakıyor.
Ama sen daha sosyalsin yani, anladın mı?
Evet.
Ya baktığın zaman konuşuyoruz ediyoruz. E, sette bile daha sosyalsin. Yani eminim buna. Ya ben mesela sette bir tık daha böyle kendi içime kapanabilirim. Sahne arasında bile. Sen daha, sen öyle diyorsan.
O daha cool. Bak beni kopyada kimse geçemez.
<laughs>
Bayağı mesela atıyorum iki tane arkadaşım var. Bir tanesi daha çalışkan. Biliyorum bunu notlarından vesaire aynı sınıfta olduğumuz için. Ondan alırım. Diğer arkadaşıma derim ki bak bu böyle yapmış, onunki doğrudur. Değiştir şunu diye onunkini değiştirtirim falan yani. Hani böyle havada geziyor.
Ne bu, bu kopyanın üstüne e, yüksek lisans yapmış Nilsu. Ben alakası yok. Ben o kadar şey değilim yani.
Ben evet. <laughs> Ben dersi kaynatmam.
Aa ben ben kaynatırım.
Ben hep dersi dinlerim.
Ben kaynatırım. Dinlerim de kaynatırım da vallahi hiç hiç acımam yani. Yemin ediyorum özellikle lise yılım yani inanılmazdı. Bildiğin küçük Hababam sınıfı gibi bir şeydik yani. Ders kaynatma konusunda gerçekten.
Haylaz. Eline su dökemem o zaman.
Ee, ya bence bence dökemez. Kaynatırım çünkü. Hmm, ben o zaman şöyle göstereyim.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, ben de böyle göstereceğim. Çünkü neden?
<laughs> Bu neyse bu arada ya.
Neden? Ben Berk'le tanışmadan önce, yani şöyle okul e, setine girmeden önce kümesteydim sürekli. Ve sürekli Berk hakkında iyi bir insan olduğunu ve Berk'i ne kadar sevdiklerini bahsediyorlardı. Hatta şöyle söylüyorlar, Berk, ay Allah korusun şu an ölse cennetlik hani. O derece çok seviyorlar Berk'i. Hep duyuyordum bunu. O yüzden buna çok şey yapamam.
Canlarım yani. Hepsini çok seviyorum.
Ben diyemem yani.
Net ben diyemezsin.
İkimiz de bence.
Aynen, bence de ikimiz yani o yüzden. Bence, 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 bence Nilsu.
Hayır.
<laughs> Nilsu.
Hayır. Ben depresyona girmem. Ben depresyona giren insandan da inanılmaz sıkılırım. Girmem yani.
Girmez misin?
Hayır. Bir gündür yani de bir gün de olsun hani insan, insanım yani.
İnsansın diye benim fikrim değişmeyecek o yüzden.
O yüzden tamam, ben, benim de değişmiyor.
<laughs> Hmm, o zaman sensin yani tabii ki de Nilsu.
Bir dakika, neden? Bak şimdi kopya çekiyorum dedim diye tembel olmak.
Ya şimdi kopya dedi tamam mı?
Şimdi bak ben kopya çekmesem de zaten altmış beş yetmiş alırım. Bir dakika, dersi kaynatan oydu. O yüzden ben değilim o. Pardon.
Hedefi yüksek not almak olan biri bu kadar kopya için uğraşıyorsa ben kesinlikle Nilsu diyorum.
Manipüle ediyor beni. Ben de Berk diyorum.
<laughs>
Of, aynı şeyi cevap verelim artık. Berk.
Heh, tamam anlaştık. Ya bir kere Nilsu sen telefonu yani köşeye fırlatıp atabiliyorsun. Ben de o...
Köşeye fırlatıp da atmıyorum da e, ben insanlara olan saygımdan ötürü her zaman elimde telefon olmaz. E, birebir seninle diyalog geçerken, birebir sohbet ederken telefonumu bir kenara e, koyarım ve sana odaklanırım.
Tamam da ben de... <laughs> Tamam ben... Ya tamam da ben de insan dinlerken sonuçta tabii ki de telefonumu kenara koyup sen, sana odaklanıyorum. Yani o kadar ezber çalıştık, sahne çalıştık. Bir kere elinde telefon gördün mü? Yok.
Gördüm.
Bak ya.
Gördüm. <laughs> Gördüm.
Yani
Tamam evet. E, ama dinlediğinde de dinliyor. Ya, bak şuraya bir şey koyabilir misiniz? <laughs>
ne oldu, anlaştık mı?
Anlaştık.
Neden?
Bilmiyorum, sen böyle bana daha romantik geliyorsun. Böyle daha ince ruhlu, ince düşünüyor. Ben öyle değilim. Ben bir kere sürprizi bozarım. Ne yaptın? Ne? Nasıl giyinmem gerekiyor? Nereye gidiyoruzlar falan. Ben çok romantik değilim ama sen sanki ya bilmiyorum naif birisin ya. Daha böyle sanki daha romantikmişsin gibi nedense bende. Öyle.
Tamam o zaman. Okey.
Ben sürekli karavanı topluyorum. Masa önümüzde. Orası işte bardak, kahve vesaire olunca böyle bana geliyorlar. Bir kalkayım diyorum şöyle. Topluyorum <laughs> bazen.
Bir de şey böyle değişik bir kalkma tarzı var. Kalkıyor böyle bir yavaştan, ne yapacağını tahmin edemiyorsun. Ağır hareketlerle.
O ne biliyor musun? Siz atmıyorsunuz. Ben atıyorum şeyi, e, göndermesi.
Göstermeci oyunculuk ya.
Evet. Ya seni o kadar tanımıyorum işte şu an. Bu hırs, yani bu...
Ben kendimi tanıdığımdan bunu söyleyeyim o zaman yani. Sen madem senin cevabın seni o kadar tanı...
Hodri meydan.
Bak ya. Hırs, işte azim ve sabır, yani onlar benim için üçü bir arada olduğu için o yüzden ben kendimi gösterdim bu arada. Alana kadar, elde edene kadar mutlaka çabalarım. Elde ettikten sonra da çalışmaya devam ederim. Öyle direktman bırakma huyum yok.
Ha, iyi, Cemile'nin bunu öğrenmesi iyi oldu.
<laughs> Tolga'da da var aynı huy.
<laughs>
Hırslı yani.
Bir dakika. Şimdi sana sadece bir şey söyleyeyim mi?
Karsın kar. Söyle.
Lahmacun sahnesi.
Evet ya, bütün ayranı üstüme döktü. Detay sahnesinden önce üzerime döktü.
Ve masaya.
Hem masaya hem ayakkabılarıma. Masa leş.
Tamam, bir sakin ol.
Tamam neyse.
Şimdi ben o anı anlatmak istiyorum. Şimdi Berk o sahnede böyle birazcık kendinde değildi. Böyle o, o, yani o an orada değildi. Böyle boş bakıyor falan. Ben de şey yaptım. Şimdi sana ne oldu? Sen neden böylesin? Ee, sonra o da dedi ki doğru söylüyorsun Nilsu ya dedi, bana bir şey yapsana dedi, kendime geleyim. Ben dedim ki ay ne yapsam acaba? Hani yakında çekilmeden bir kendine getirmek istiyorum ama aklıma da bir şey gelmiyor. Tam o sırada ben Cemile ayran içiyor, koymuş oraya. <laughs> Tam onu söylediğinde pat bir devirdim. Onun üzerine doğru, o da refleksle geri çekildi. O sonra şey de döndü bana böyle yaptı. Nilsu kendine getir dedim de bunu yap demedim yani. <laughs>
Ya evet, o, o bizi biraz geriye atmış.
Ama ayıldın.
Açıldım ben orada evet.
Açıldın.
Yani üstüme başıma bir ayran döküldüğü zaman açılmak gibi bir huyum var yani.
Arabesk mi?
Gel biz bir anlaşalım, öyle çevirelim. Sürekli bak biz.
Ha, sıfır gidiyor ya, değil mi?
<laughs> Bak hiç denk getiremiyoruz.
Kaç ya? Altıda sıfır falan yaptık ya.
<laughs> Biz, biz bir anlaşalım. Burada da anlaşamıyoruz ki biz. <laughs> Biz burada da anlaşamıyoruz.
Tamam benim.
<clears throat>
Abi yok, sıfırda sıfır ya.
Bak ben yardımsever bir insanım.
<laughs> Açı, açıklama bu ama.
Hadi canım, hadi canım. <laughs> Şunu çevirip de.
Bana göre ben.
Ben bazı konularda çok cimriyim. Şimdi ben buna Berk dersem benim yakın arkadaşlarım beni öyle bir mahveder ki. O yüzden kendimi söylemek zorundayım.
Senin yakın arkadaşlarından korkusundan dolayı kendisini daha, yoksa hiç öyle bir düşüncesi yok yani. Sorular gittikçe zorlaşıyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben buna Berk dersem ben güven kendimi harcamış olurum. O yüzden ben çok güvenilir bir insanım.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben buna Nilsu derim. Kendine bu lafı ettikten <laughs> sonra ben de Nilsu yani. Ben böyle bir şey görmedim ya hayatımda. Gerçekten hayatı sorgulattı bana. Yani yemin ediyorum düşünmekten şey oldum burada.
Tamam, çevirdim çevirdim.
Heh.
Hmm.
Yani ben burada bunu diyeceğim. Yo, ben gerçekten hani okumuş olabileceğimi düşündüm o yüzden.
Sen... Tamam, ben de sen, sen diyeyim.
<laughs> Abi bu yayın.
Ya çok çirkef gözüküyorum oradan.
<laughs> Amacıma ulaştıysam da bundan sonra hep senin Nilsu diyeceğim.
Ben bundan sonra her şeyi Berk diyeceğim. <laughs>
Yani bence az önce bunun cevabını aldık mı?
Evet, ben bana artık böyle yapıyor. Nilsu kalk. <laughs>
<laughs> Ya kalk artık. Ben seni bilmiyorum bile bu arada.
Be, beni bilme, boş ver sen. Sen Berk de. Ben çok güzel yemek yaparım. Benim elim çok lezzetlidir. Benim yakınlarım bunu bilir. O yüzden sen bana güven.
Ben inandım. Ben inandım. Siz de inanın bence.
Ben yalan söylemem. Yani söylerim de.
Her şeyi yemek ki o zaman ben değilim ya. O zaman
<laughs> Bana böyle ben cips yiyorum.
pis boğaz taraf.
Sen ne yiyorsun ya bu saatte? Ben benim cips. <laughs>
Ben sportifim aslında ama ya bu kız
Ya bu o kadar baskı altında kaldı ki artık.
yani aslında cidden yani spor hayatımdan eksik olmaz.
Evet ya. Sen daha sportif ol hadi.
Spor giyin yani. Rica, minnet. Böyle bir program yok.
Benden fırça yiyor bazen.
Bir şey söyleyeceğim. Sen benden çok daha fazla konuşuyorsun. Ve sen çok yavaş konuşuyorsun.
Şimdi bak gevezelik, geveze, bu arada net yavaş konuşmuyorum. Açın bütün röportajlarımı <laughs> izleyin. Ya gevezelik olarak bilmiyorum. Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Ya evet ya, ikimiz de biz geveze insanlar değiliz. Biz boş boş konuşmuyoruz.
Yani gevezelik çok farklı ya.
Berk, beni günde beş kere arıyorsun.
Tamam tamam hadi. Ne yapayım sahneler mahneler.
Ama çok konuşuyorsun işte yani.
Yapacak bir şey. Ama çünkü niye?
Konuşmayı seviyorsun.
Çok fazla düşüncem var.
Evet.
Karakterlerle ilgili, sahnelerle ilgili.
Tamam, bu da ona çıkıyor.
Tamam hadi çok konuşuyorum. Yani. Kış.
Ben hiç kış insanı değilim. Kendin ol. <laughs> Sen ol.
Tamam hadi benim ya. Ben daha kışı severim yani. Ama tabii o kötü yağmur yağmur.
Tam değilsin o zaman ya.
Yok yağmur ama şimdi öyle değil ki kış insanı. Yani şöyle mesela kışlık giyime falan bayılıyorum yaza göre.
O zaman sen, ben hiç sevmem kat kat giyinmeyi, hiç benlik değil. Öyle bir düşündük ikimiz de değil miyiz yani?
Ben çevreciyim.
Çeker. Bir tane galerinde benim fotoğrafım yok ve ben sana sürekli fo- senin fotoğrafını çekiyorum sürekli. Mesela bur- buradan beri düşünebilirsin.
Yani ben daha çok çekiyorum diyorum yani şey olarak yani birini çekmek vesaire.
Hayır, çeker diyor.
Ya o zaman net benim yani herhalde.
Evet.
Geçilmiyor. Instagram şey oldu yani.
Evet. <clears throat>
Onunki kötü olduğu için demiyorum bu arada kesinlikle.
Evet, son soru.
Hadi be.
Hadi canım. Ben burada partnerimi harcamayacağım. Çak o zaman. Bir şeyde anlaştık. Bence çok keyifliydi. Bitmeseydi keşke ya. Hangimiz daha duygusal? Gerçekten mi?
Ay kıyamam.
Gerçekten duygusal mısın?
Ya şimdi bana göre ya bu arada kesinlikle e, bu konuyu herkes bilsin isterim. Bana göre duygusallık kesinlikle sadece hüzün, üzüntü. İnsanların aklında böyle bir böyle bir şey var. Ama bana göre duygusallık kesinlikle bu değil. Aksine her duyguyu gerçekten e, çok daha derinlerde. Yani bu sinir olabilir, agresiflik olabilir, e, ne bileyim üzüntü olabilir, e, şefkat olabilir. E, efendim ne bileyim yani hani her türlü e, duygu yani aklınıza gelebilecek her türlü duyguyu gerçekten normalden daha derin yaşıyorsan bana göre bu duygusallıktır yani. Sadece üzüntü, hüzün değil yani duygusallık dediğimiz şey benim için.
Doğru.
O yüzden ben.
O zaman ben. <laughs>
<laughs>
Evet, sendeyiz. <laughs> Ne, ben de çok duygusalım bu arada. Ağır duygusalım yani. Sadece çok uzun sürmüyor.
O zaman şunu söyleyeyim. Hangimiz daha tez canlı?
Bana attı.
Hadi.
Ben şu bakıştan sonra kendimi söyleyemem. Bir dakika belki evet. Ben bir, bir- biraz daha üşengeçim.
Tez canlı çok başka. Tez canlı şöyle düşün.
Tez canlı.
Tez canlı mesela bir iş var, bir şey var. Hemen bir an önce olsun.
Tamam.
Ha, olmasını isteyen.
Tabii tabii bir an önce olsun bitsin yapalım gidelim falan filan.
Yok, ben sabırlıyım o zaman. Ben de hani tez canlı hemen her şeyi atik.
Ben, ben de sabırlıyım. Sen de mi sabırlısın?
Ben sabırlıyım.
Şöyle ikinci olarak şunu şöyle.
<laughs> Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır.
Evet, kendi adına konuştuğuna göre <laughs> falan diye ben. Biz gerçekten çok keyif aldık. Ee, umarım siz de izlediğiniz zaman çok keyif alırsınız. Altına da yorumlarınızı yazmayı kesinlikle unutmayın. Biz onları okuyup eğleniyoruz kendi aramızda çünkü.
Bitti mi?
Bitti.
Berk'e çok teşekkür ederim. Benim bitmedi.
Ben de Nilsu'ya çok teşekkür ederim.
Hı, teşekkür ederim.
İyi hadi kolay.
Hadi, hadi gel.
<laughs>